Arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Muharrem Gökçe. Bugün size çok güzel bir içerikle sesleneceğim. Bakın yeni denediğim ürünler G20 özelinde Speed Up ailesinden. Crazy One Gen 2 bizim G20'ler için özel tasarlanmış bir formül. Green One'da aslında yoğunlaştırılmış bir ethanol. Direkt döktüğünüzde depoya karışıyor. Normalde ethanol biliyorsunuz depoya karışmaz. Ya üstüne benzin alırsınız ya da belli bir kilometre kullanırsınız ki karışsın. Bunda öyle bir şey yok. Döktüğünüz gibi homojen dağılıyor. Bir iki kilometre kullanmanız yeterli. Yakıt pompasındaki etanolsüz yakıt bitsin. Sonra direkt etanolle devam ediyor. Asıl formül burada. Bununla alakalı da çok güzel bir içerik şimdi sizleri bekliyor. Gelin aracı çalıştırayım, yola çıkalım. Hem de detayları birlikte konuşalım. İçeriğimiz başlıyor. Evet dostlar, herkese merhaba. Soğuk ama güzel bir İstanbul günündeyiz bugün. 2CR Performans Ümit hocamın yanına gidiyorum. Güzel bir ölçüm yapacağız. Bu ürünü yaklaşık 2-3 aydır sevdiğim insanlarla birlikte aslında bir nevi Ar-Ge yapıyorduk. Bu Speed Up dediğimiz marka aslında geçmişi olan bir marka. Almanya'da biyokimya mühendisliği yapan bir ekip Türkiye operasyonu gibi Türkiye'de de bu işi yürütüyor. Çok güzel 14 kalem katkı maddeleri var. Şimdi bizim G20'ler biliyorsunuz yazılımdan sonra ethanol katmak çok faydalı oluyor. Ya ben de sürekli ethanol alıyorum. Hani ya dedim bunun bir daha konsantre hali olmaz mı? Çünkü ben arabayı E25 ile E35 arasında hep yürütüyorum. E35 olursa araba bayram ediyor. E25'te de güzel bir şekilde yürüyor. Şimdi ben dolu depoyla zaten performans odaklı bir sürüş yaptığınızda 400 kilometre bandında aracım deposunu bitiriyor. Şimdi günün sonunda 400 kilometrede depoyu bitiren bir araçtan bahsediyoruz. Bunu full depo gazlasak çok daha keyifli olacak. Çeyrek depoya 5 litre ethanol atıyorsun. İşte ne oluyor? E20-25 kıvamında oluyor. Sonra bir 2 litre daha atıyorsun. E35'e getiriyorsun arabayı. Arabayla şöyle bir 100 kilometre dolu dolu gazladığında tekrardan yakıt ışığı yanıyor. <laughs> Yani bunun biraz daha konsantre halinde bir de full depoya dökmek istediğinde E25 yapmak için arabayı dörtte biri yakıt olması lazım. Yani ethanol. Ne oluyor o zaman? 15 litre ethanol koymanız lazım. E35 yapacaksanız 20 litre koymanız lazım. 3'te 1'i. Çünkü depomuz 60 litre bizim. Sonra bu işte Sakarya'da yerli üretim olan firmayla tanıştım. Sonrasında sohbet muhabbet derken aracım üstünde bir Ar-Ge çalışması yaptık. Benim aracımın şu anda timingi 21 bandında, yani 20,5-21 arasında şey yapıyor ki zaten orijinale en yakın veri de bu 340'lık setup için. Size gösterdiğim Crazy One Gen 2'yi arkadaşlar bu şekilde formülize ettirdik. Bir tane içine koyduğunuzda E25 yakıta denk gelecek şekilde aracı direkt Dolu depoya döktüğünüzde kullanabiliyorsunuz. Yani aracınızda 50 litre yakıt var diyelim. 5 litre de bunu döküyorsunuz. Tertemiz şekilde kullanıyorsunuz. Çok güzel bir formülizasyon oldu. Şimdi bunun Ümit Hocam'la dyno verilerini de ölçümünü yapacağız arkadaşlar. Gözlemleyeceğiz. Ve yerli bir firma olması da ayrı bir gurur. Hani böyle bir mühendislik çıkartmak. Çünkü biyokimya mühendisliği gerekiyor bunun için. Bu ürünlerin hepsi biyo ürün bu arada arkadaşlar. Aracınızın deposuna, işte motoruna, yakıt içindeki aklınıza gelebilecek bütün varyantlara, yani yakıt pompasına kadar her şeyde zarar vermiyor. Biyo ürün olduğu için. Böyle bir güzelliği var. Yani bir nevi yoğunlaştırılmış ethanol gibi düşünebilirsiniz. Oksijen oranını arttırıyor ve bu Gen 2'yi kullandığınızda arkadaşlar, bizim araçlarda biliyorsunuz alt devirlerde bir cansızlık vardır. Ya dedim hani bu formülizasyonda buna da destek olabilecek bir geliştirme yapılabilir mi? Şu anda benim alt devirlerim daha canlı arkadaşlar. Çok keyifli oluyor kesinlikle normal günlük sürüşte de. Ve en güzel yanını size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi standart bir etanolü depoya döktünüz. O depoya döktüğünüzde kullanmak zorundasınız arabayı. Yani kullanmazsanız bir, yakıt içinden zamanla uçabiliyor. Ethanol özelliğini kaybediyor. Yani etanolü koydum, bir ay dolu depoyla gezdim dediğinizde içinde ethanol kalmamış olabiliyor. Uçucu bir madde olduğu için özelliğini kaybediyor. Bu özelliğini benzer şekilde koruyor. Yani bir ayda tek depoyla kalsanız sıkıntısız şekilde marşa bastığınızda aracınız aynı ethanol oranıyla hayatına devam etmiş oluyor. İkincisi, döktüğünüzde homojen dağılıyor. Normalde bir ethanol koyduğunuzda aracınıza etanolü döktüğünüz gibi belli bir süre kullanmanız lazım. İçine karışsın, çalkalansın yakıt deposunun içinde. Hatta üstüne benzin dökenler de oluyor. Önce etanolü koyuyor. Bunda öyle bir şeye gerek yok arkadaşlar. Döktünüz, direkt içine homojen karışıyor. İçindeki formül sayesinde. Hem Green One'da hem de Crazy One Gen 2'de. İkisinde de geçerli arkadaşlar. Sadece şimdi sizin aracınız çalıştığında yakıt pompası belli bir yakıtı zaten hazırda tutuyor. O yakıt normal sizin bildiğiniz pompa yakıtı. Yani ethanol karışmamış yakıt. Bir iki kilometre kullanıp pompa kısmındaki yakıtı bitirdiğinizde arkadan gelen yakıt direkt katkılı yakıt oluyor. Bu da çok güzel bence bir formül. Şimdi bunları bir 2CR Performans Ümit Hocama gidelim. Dyno'su var. Dyno üstünde verilere bakalım. Şimdi aracım yarım depo. İçinde Crazy One Gen 2 var. Aracım E25 bandında ki benim araç 336 beygir falan veriyordu. Bir gidelim. Ölçümümüzü yapalım. Görelim arkadaşlar. Ondan sonra üstüne depoyu fullleyeceğim. Depoyu fullledikten sonra özellik yarı yarıyadan daha fazla zaten azalmış olacak.
Ondan sonra azaldıktan sonra da bakalım güçte bir düşüş var mı, farklılık var mı? Mantıken zaten beygirinin düşmesi lazım. O performansla yürümemesi lazım. Bunu da bir gözlemlemek istiyorum. Hem de size biraz daha belgeli bir şekilde sunmuş olurum bunları. Evet, şimdi 2CR performansta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi benim aracı rölantide biraz daha ısıtıyoruz. Dyno'ya çıkacağız. Şimdi benim aracın deposu şöyle gördüğünüz gibi yaklaşık yarım deponun biraz altında. Ve şu anda içinde Gen 2 dediğimiz katkı maddesi mevcut. Önce bir dyno'da ölçümünü yapacağız arkadaşlar. Şu anda iki kere ben bu ürünü Ar-Ge dışında uzun yol testi de yapmış oldum. Performansından, hızlanmasından fazlasıyla da memnunum. Ürünü tekrardan ekleyip hem pompa yakıtıyla hem de Gen 2 varken sürelerini de alırım. Onları da sizlerle paylaşmış olurum. Evet, şimdi dyno ölçümümüz gelsin bakalım. Verimiz 336,5'tu benim arkadaşlar. 336.8 geldi. Çok iyi. Yani 5 litrelik konsantre ile E25'i direkt yakalamış olduk. Bu çok güzel bir sonuç oldu arkadaşlar. Ben de böyle bir şey bekliyordum. Şimdi burada bir iki kere ölçüm yapalım. Bakalım nasıl bir performans farkı oluşuyor. Şimdi tabii biraz rüzgarımız fazla aynı zamanda. Burası da yağmurlu bir güzergah. Ama 100-200 ölçümünde bence tutunmada sorun olmayacaktır. Sadece yerlerde biraz ıslaklık var. Lastiklerin bu noktada güzel tolere ediyor. Kış ayları olduğu için çok fazla zaten şey yapamıyoruz ne yazık ki. Farklı alternatifler bakamıyoruz. Şu anda çeyrek depom var. İlave olarak aracımda bir 70-80 kiloluk da ağırlık var. Bunu sıkıntı yapmıyorum. En fazla yakıtlı süremi biraz yukarı çeker. Pompa yakıtında da zaten süre yukarı çıkacağı için aradaki farkı almamız bizim için yeterli. Bu ürünlerin hepsi biyo ürün arkadaşlar. Bahsettiğim gibi bitkisel ürünlerden sentezlenmiş. O yüzden çevreye de doğaya da faydalı. Bu benim çok hoşuma giden bir detay oldu. Ve Almanya'da işte 17-18 yıllık birikimin Türkiye operasyonu olarak Türkiye'ye gelmesi de ayrıca bir avantaj. Yani böyle şeyleri desteklemek beni de mutlu ediyor. Sizlere zaten linkini de açıklamaya bırakıyorum bu arada arkadaşlar. Oradan talep edebilirsiniz.
Online satışta mevcut bio bir ürün olduğu için aynı zamanda işte motora, hortumlara, depoya hiçbir şekilde zararı yok. İçindeki karışım sayesinde de uzun süre deponuzda kalsa bile özelliğini kaybetmiyor. Zaten döktüğünüz anda homojen şekilde depoya karışıyor. Şu an önümüz güzel bir düzlük. Şöyle spor modda gaza oturdum 80 gibi. Normal kabul edilebilir bir eğim. Buralarda denesem mesela 12'li saniyeler koşardım. Rüzgar bana doğru bu arada arkadaşlar. Rüzgar beni yavaşlatıyor. Benim ters istikamette muhtemelen alacağım süre 12,5'lu saniyeler. O bilgiyi de vereyim size. Şu an gel git yapabilecek kadar geniş vaktimiz olmadığı için tek bir istikamet üzerinde deniyorum. Zaten pompa yakıtını da alıp üstüne eklediğimde benzer durumları yine aynı şekilde gözlemlemiş olacağız. Benim mesela 12-10 aldığım süre de var arkadaşlar. Şu anda size paylaştım. Bu tamamen rüzgarın sizi itmesi ya da sizin istikamet olmasıyla ya da ters istikamet olmasından kaynaklı. Yine bir akşam serinliğiydi böyle benzer bir rotada. Rüzgar bile ne kadar fark ediyor. Öyle düşünün. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Kuzey Marmara gerçekten rüzgar alan bir yer. Marmara'nın en kuzey noktaları olduğu için ciddi şekilde rüzgar çekiyor. Bunu atıyorum akıcı bir Anadolu otoyolunda deneseniz zaten o kadar rüzgardan etkilenmeyeceğiniz için kafadan bir saniye kendi aracınızın süresini öne çekiyorsunuz. Bunlar gerçekçi veriler. Yani ben 11 saniye koşuyorum diyen araç burada muhtemelen 12 saniyenin altında koşamayacaktır. Hani o bilgileri vereyim size. Kağıt üstündeki verilere aldanıp abi senin aracın yavaşmış tarzı hani söylemler yapma durumunuz olabilir. Hani bunu sadece size bilgi olarak paylaşmak istedim. Çünkü onlar genelde paylaşılırken best time'ı alıyorlar. En ideal şekilde rüzgarsız ortamda. Hatta hafif bir insanla, benim kilom da 100'ün üstünde. Dediğim gibi biraz ekstra ağırlık da var. Bu tamamen işin objektifliğini size dile getirmek için. Yoksa yanlış anlaşılmak istemem. Malımı savunmuyorum. Arkadaşlar şöyle 2000 liralık bir yakıt aldım Shell'den. Zaten yakıt ışığım yanmak üzereydi. Çeyrek deponun iyice altına düşmüştü. Şöyle spor göstergelerimizi tekrardan açalım. Yolumuz düzleşmeye başlıyor arkadaşlar. Şu tabeladan sonra viyadüğü geçtiğimizde yolumuz düz diyebilirim.
Buralar ideal noktalar. Şöyle hızımı 80'e kadar düşürüp tekrardan şöyle başlayalım. Bu süreyi aldım. Bir kere daha süre alalım. Ondan sonra bitirmiş olacağız. Şöyle son bir kere daha ölçümümüzü yapalım. Eksi 0.19 eğim. Yani düz sayılabilecek bir noktada hep aynı güzergah istikametinde gördüğünüz gibi denedim ve sonuçları sizlere objektif şekilde gerçekleştirdim. Birinde 13.5, birinde 13.6. Yani ne olur? Hadi 13.6'yı baz alsak, birinde de 14.5'a aldığım süre 15.2. Bunu da 14.8 varsaysak, yani 1.3 saniye katkı maddesiyle sürem iyileşmiş oluyor. Bir tane Crazy One Gen 2. Rüzgar ve yağmur şartlarında bu kadar oluyor arkadaşlar. Daha stabil, daha güzel güzergahlarda denerim ki şimdi size yine tekrardan ekleyeceğim. Aldığım sürelerden bir tanesi de gördüğünüz gibi 12.10'du. Bu sürelere kadar inebiliyor. Yol ve hava şartları, rüzgar yönü, bunların hepsi süreci etkiliyor. Ben bu ürünü 3-4 aydır kullanıyorum yaklaşık. Hani ve kullanırken de birçok noktada deneyim artı izlenim yapma fırsatı buldum arkadaşlar. Yani ürün bahsettiğim gibi sıkıntı oluşturan bir ürün değil. Saf ethanol. Zaten Gen 2 diye bahsettiğimde yoğunlaştırılmış yine benzer katkı maddelerinden oluşuyor. İçinde yine ethanol de var. Farklı bileşenler de var. İşte homojen dağılsın diye o homojen dağılmasını sağlayan kimyasal mevcut. İçinde yine biyo ürün o da. Bunların hepsi birleştiğinde bu şekilde bir sonuç çıktı. Size en objektif ve güzel şekilde buradaki performans farkını, dynosunu, her şeyini göstermiş oldum arkadaşlar.
Son olarak size şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Diyelim ki E25 yaptınız. Aracınız E35'i E40'la çok açık bir yazılımla kullanıyorsunuz. O zaman ikinci bir speed up Crazy One Gen 2 koymanıza gerek yok. Green One ile 5 litre koyduğunuzda zaten dolu depoya E10 yakıta denk geliyor bu da. Mesela E25 artı E10 E35 oluyor. Bu şekilde kullanın. Hani ben iki tane Crazy One alayım, işte ikisini kullanayım E50 olsun derseniz bu sizin beklentinizi karşılamaz. Çünkü bu konsantre bir ürün. Ondan sonrası E25'in üstünde kullanılan açık yazılımlarda Green One her zaman daha stabil çalıştıracaktır. Bu bildiğiniz çünkü ethanol %99.9 gördüğünüz gibi.
Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bir tane Gen 2 koyduktan sonra üstüne artık Green One koyarak devam etmeniz lazım. Diyelim ki E45 yapmak istiyorsunuz. İki tane Green One koyacaksınız. Bir tane de Crazy One Gen 2 koyacaksınız. Benzer orana ulaşmış olacak.
Güzel bir mühendislik ürünü olduğu için açıkçası ben de bu şekilde video çekerek desteklemek istedim. Dilerim sizler de beğenmişsinizdir. Yeni testlerde, yeni içeriklerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Herkese kazasız belasız keyifli sürüşler dilerim.